Akıl üzerinden yürürken diyoruz ki İslam açısından dini bilginin güvenilirliğinin üç tane kanıtı vardır. Hadisler falan hepsi de bu kategorinin içerisindedir. Yani karşınıza nerede bilgi çıkarsa çıksın bu üç kategoriye eğer geniş düşünecekseniz aykırı olmamak, daha titiz davranacaksanız uygun olmak koşuluyla bilgiye güvenebilirsiniz. Bir, bilginin akla uygun, akla aykırı olmaması gerekir. Geniş kategori. İki, vahye aykırı olmaması gerekir. Üç, yaratılışın yasalarına, eşyanın hakikatine yani fıtrata aykırı olmaması gerekir. Geniş alan. Tersinden düşünün şimdi, alanı daraltalım, daha sağlıklı yürümek istiyorsunuz. Akla uygunluk. Akıl insanı ilgilendiren her yerde. Evet, her yerde. Neyin makul olup olmadığını bilir. Sorumluluğun ön koşulu da budur işte. Yani peygamberin aklı olmayanın din olmaz demesinin arkasında yatan da budur işte. Akıl kimin aklı değil. Herkesin aklı neyin doğru neyin yanlış olduğunu, neyin güzel neyin çirkin olduğunu bilebilir. Dolayısıyla burada akla uygunluk, ikincisi vahye uygunluk ki burada Maturidi'nin zaten getirdiği en güzel şeylerden birisi burada ortaya çıkar. Akıl ve vahyin işbirliği meselesi. Üç, fıtrata uygunluk. Bu üç noktada eğer üçünün kesiştiği bir yerse son derece güvenilir bilgidir. Aslında bilimsel bilgi de bu son noktayla daima çakışır. Çünkü İslam'ın bilimle bir derdi yok. İslam yani öğrenmeyi, bilmeyi teşvik eden bir din. Oku diye başlayan bir din, bilenlerle bilmeyenlerin bir olmayacağını söyleyen bir din. Böyle bir dinin bilimle bir derdi olur mu? Elbette olmaz. Şimdi bu söylediklerimi biraz daha kolay anlaşılsın diye Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid'inin baş tarafında ortaya koyduğu nefis bir epistemoloji var, bilgi teorisi var. İslam coğrafyasında derli toplu ilk bilgi teorisi Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid'inin başındadır. Ne diyor? Oradan çok kısa özetleyeceğim size. Sonra bunun medeniyet perspektifiyle irtibatını kurup bitireceğim. Maturidi diyor ki, bilginin üç tane kaynağı vardır. Ama sizin kafanız çoğunluğun, sizin demeyin de yanlış anlamayın. Çoğunluğun kafasındaki İslam'ın kaynağı nedir? Söyleyeyim mi size? Edille-i Erba. Yani Kuran, sünnet, icma, kıyas. İslam'ın kaynağı mı bunlar? Allah aşkına azıcık düşünelim. Ya bunlar fıkhın kaynaklarıdır. Fıkıh eşittir İslam mıdır? Buyurun size en ciddi yanılgılardan birisi. İşte kafayı kullanmayınca yanılgılar kökleşiyor ve bizi mahvediyor. Şu anda Müslüman coğrafyanın açmazlarından birisi fıkhın dinleşmesi meselesidir. Kapattım parantezi, bu parantez içi bilgiydi. Maturidi diyor ki bilginin üç tane kaynağı vardır. Beş duyu bilgisi. Iyan diyor buna. Evet, doğrudur. Tüm bilgimizin en temelinde, köklerinde bizim dış dünyaya açılan kapımız, pencerelerimiz olan görmekle elde ettiğimiz bilgi, işitmekle elde ettiğimiz bilgi, dokunarak, tadarak elde ettiğimiz bilgi, beş duyu bilgisi.
Bu beş duyu bilgisinden diyor, bu bunun bilgi olmadığını söyleyen varsa onu birazcık canını yakmak lazım. Belki aklı başına gelir diyor. İkinci bilgi kaynağı ahbar, haberler. Yani ne demek? Bizim nakil dediğimiz her şey ikinci kategoride yer alır. Yani biraz daha açalım orayı. E, Peygamberden gelen hadisler, aslında vahyi bilgi, Kuran. Başka, bak bunların hepsi haberler kategorisi içerisinde. Başka alimlerin yazdığı kitaplar, insanlığın birikimi bu haberler kategorisi içindedir. Üçüncü bilgi kaynağı Maturidi'ye göre akıldır. Detaylara girmiyorum. En sonunda Maturidi diyor ki, her üç kaynaktan gelen bilginin de doğru, güvenilir, anlamlı olup olmadığını akıl belirler. Aslında meselenin özeti işte bu. Ve gerçekten de böyledir. Biraz önce söyledim. Yani vahyi akılla anlayacaksınız ve burada şöyle bir tuzak nokta var. İslam açısından iman bilgi temellidir. Falem ennehu la ilahe illallah. Orada önce bilgi çıkar karşınıza. Yani mümin insan önce bilir, bildiği makulse, anlamlıysa, tutarlıysa, doğruysa, hakikati yansıtıyorsa sonra iradesini devreye sokarak inanır. Yani mümin insan İslam'a göre doğru olduğu için, hakikat olduğu için, anlamlı olduğu için inanır. Parantez içi bilgi, Hristiyansanız inandığınız için doğrudur, inandığınız için anlamlıdır, inandığınız için hakikattir. Buyurun tercihi siz yapın.